Abi şikayetiniz neydi?
Abi şikayet yolda gazdan alakalı bir sıkıntı vardı. Gaza geçmiyor. Ondan sonra ustanın eline koluna sağlık. Yani ne ses var ne şey var, soluk var bilmem.
Biraz sevindin herhalde bu.
Vallahi usta sen ne diyorsun ya? Yemin ediyorum ay gazla sanayiye varayım diye doğayla geldim ama yani bu işte biraz da nasip kısmet işi demek ki. Ben daha önce sizi bilmiyordum. Ama bundan sonra gazla alakalı en ufak sorunda Üçel Otogaz'a gelecek. Allah razı olsun ustanın eline koluna sağlık.
Nasıl geldin servise abi? Servise geldiğindeki durum nasıldı?
Abi servise geldiğimdeki durum araba bildiğim şey gibi ciğerleri tıkanmış şey gibiydi. Ama şimdi sağ olsun tık yok.
İşlemleri ne kadar sürdü abi?
İşlemler yarım saat sürmedi usta. Ustanın eline koluna sağlık. Adam yarım saatte bir sürü parça değiştirdi. Ve her ustaya da gidilmez yani. Adam geldi dedi ki yok oradan elektrik almışlar, buradan şey almışlar. Her gittiğinde usta değil. Ama vallahi razı olsun adamdan.
Senin motor yağının rengi de çok kötü abi. Yağ da eksilmiş.
Usta onu da inşallah şeyle artık.
Onları da eksik etme. Yağını falan, suyunu kontrol et.
Ya 50 tane usta dolandım usta. Bak bak gazla alakalı 1,5 senedir kullanıyorum. En güzel performansı şimdi aldım ben bu arada.
Araba tanıyamıyor musun arabanı abi?
Arabanın sesi de düzeldi.
<laughs>
Zannedersin araba şeyle BMW ile gidiyorsun. Arabanın içinde ses yok. Eskiden bildiğim gürültüden yanındaki adamın sesini duymuyordun yani.
Evet, aracımız bu arada 2000 model Hyundai Accent 1.3 karbüratörlü sistem var üzerinde.
Evet.
Motorumuz karbüratörlü. Çok sıkıntı yaşayan vatandaşlar var, müşteriler var. Servisimizde bu tür mağduriyetlerin önüne geçiyoruz arkadaşlar. Mekanik problemler varsa da araçta onları da elimizden geldiğince çözmeye çalışıyoruz.
Yani işi eline bırakacaksın derken bunu yaşayarak öğrenmek farklı bir şeymiş. Gerçekten işi eline bırakmak lazımmış. Herkes de bu işin ehli değilmiş yani.
Teşekkür ediyoruz abi, sağ olasın.
Rica ederim.